Efendim, bunun tadı tabii fasılla, fasıl seyredilir.
<laughs> Tabii.
Evet, değil mi?
İnşallah vaktimiz olur, bir fasıl yapılır.
Şurada.
Evet ama bu çok hoş yani, çok sıcak.
Orada tabii.
Bir de bu güzel yani, bu dil oyunları yani, bu gene o dinleme sanatı. Artık bilmiyorum yani çizgi filmlerde falan gene böyle bir kovalamaca sanatı var ama.
Benim zevk alışım efendim dediğiniz gibi şimdi bir ikinci defa bu meclisi oynarsak biz sizlerle oynarız artık. Bunun zevki burada.
Tabii.
Burada konuşan, tabii bunu söylemeye sizin gibi ustaların haddim değil ama işte
Estağfurullah.
Estağfurullah.
Tulak, Karagöz bu. Bence Karagöz bu. Karagöz bugünü yaşayan, şu anı yaşayan. Yani kalkıp da öyle diyorlar ki yok Karagöz çocuk oyunu. Hayır efendim, Karagöz büyük oyunudur. Çocuk oyunu değildir. Ben affedersiniz açıldı çenem ama bir iki tane.
Estağfurullah.
Estağfurullah.
Karagöz'ün anlamıyor. Neden anlaşılmayacak efendim? Niye anlamıyorlar? Çünkü Magöz'ü az okuyoruz. Az okuyoruz, yetişmiyoruz. Kültürümüz yok. Eskiden mesela ben eski tabirle mecaz nedir, teşbih nedir?
Hı hı.
Bunları bilmek lazım. Bunları vakıf olacaksınız ki ondan sonra bu karşınızdaki kelimeleri anlayacaksınız.
Tabii.
Tiyatroda da öyle efendim.
Evet tabii.
Sizler gayet iyi biliyorsunuz bu işleri. Değil mi efendim?
Evet.
Tabii tabii tabii.
Ama
Müzikten anlayacaksınız. Öyle mesela fasıllar çalınırdı eskiden. Darü Talim vardı. O adamlar, o sanatkarlar bu kadar usta olmalarına rağmen halk geldiği zaman titrerlermiş. Eyvah bizim hatamızı bulacaklar diye. Düşünebiliyor musunuz halkın bu kadar ileriliğini?
tabii.
Şimdi Karagöz de böyle efendim. Oyunlar da böyle. Orta oyun da böyle. Ben Dümbüllü'yle bir şeyinde rastladım Tevfik Bey'in bir hata.